Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, devasa dağların eteğinde, rengarenk çiçeklerle bezeli yemyeşil bir vadide bir krallık varmış. Bu krallıkta herkesin sevip saydığı, güzelliği ve iyiliğiyle dillere destan bir prenses yaşarmış. Adı Melina olan bu prenses sadece dış görünüşüyle değil, aynı zamanda bilgeliği, cesareti ve adaletiyle de tanınırmış. Prenses Melina'nın en sevdiği şeylerden biri halkıyla vakit geçirmekmiş. Sık sık saraydan çıkar, köylerde gezip çocuklarla oyun oynar, yaşlılara yardım eder, çiftçilerin sorunlarını dinlermiş. Herkes Melina'yı çok severmiş çünkü onun yüreği altındanmış. Ancak Melina'nın bir sırrı varmış. Geceleri sarayın gizli bahçesindeki eski bir kuyunun başında yıldızlara bakıp uzak diyarlardaki bilinmeyen toprakları düşlermiş. O, bu krallığın dışında kalan dünyayı görmek, yeni yerler keşfetmek istermiş. Bir gün krallığın en bilge büyücüsü olan Altar, Melina'yı ziyaret etmiş. Elinde eski, tozlu bir harita varmış. Bu harita efsanelerde anlatılan Işığın Adası'na giden yolu gösteriyormuş. Altar Melina'ya şöyle demiş: "Prensesim, bu harita size ait olmalı. Çünkü Işığın Adası'nın eski kehanetinde bu adayı bulacak kişinin cesur bir kalbe ve adaletli bir ruha sahip olduğu yazılı. Bu kişi siz olabilirsiniz." Melina bu teklifi duyunca çok heyecanlanmış. Uzun zamandır hayalini kurduğu maceraya atılmak için bir fırsat karşısındaymış. Ancak yolculuğun tehlikelerle dolu olduğunu da biliyormuş. Yine de kararını vermiş. Işığın Adası'nı bulacak ve bu efsanevi yerin sırlarını çözecekmiş. Ertesi sabah Melina küçük bir grup sadık dostuyla yola çıkmış. Yanında cesur şövalye Arin, zeki kütüphaneci Lina ve sevimli bir konuşan karga olan Krek varmış. Yolculukları boyunca ormanlardan geçmişler, derin vadilerden aşmışlar ve korkutucu mağaralara girmişler. Her biri ayrı bir tehlike barındıran bu yerlerde ekip birbirine destek olmuş ve zorlukların üstesinden gelmiş. Bir gece ekibin yolu dev bir ejderha tarafından kesilmiş. Ejderha onları bir adım bile ileri götürmeyeceğini söylemiş. Melina cesurca ejderhanın karşısına geçmiş ve şöyle demiş: "Biz bu yola adalet ve barış için çıktık. Eğer bize izin vermezsen seninle savaşmamız gerekecek ama bizim asıl amacımız savaş değil. Neden bizi durdurmak istiyorsun?"
Ejderha Melina'nın bu sözlerinden etkilenmiş ve şöyle cevap vermiş. Uzun zamandır insanlar bana sadece kılıç ve öfkeyle yaklaştı. Ama senin sözlerin bana barışın hala mümkün olduğunu hatırlattı. Geçin ve ışığın adasını bulun. Ancak oraya vardığınızda kalbinizi temiz tutun. Çünkü ada yalnızca saf niyetlilere kendini açar. Ejderhadan aldıkları bu uyarıyı unutmayan ekip sonunda haritadaki son işarete ulaşmış. Karşılarında altın ışıklarla parlayan, masmavi denizin ortasında yüzen bir ada belirmiş. Bu, Işığın Adası'ymış. Adada Melina ve arkadaşlarını yeni bir sürpriz bekliyormuş. Efsaneye göre adanın kalbinde tüm dünyayı değiştirecek bir güç saklıymış. Ancak bu gücü kullanmak için kişinin kalbinde hiçbir kötülük taşımaması gerekiyormuş. Melina, adanın kalbine giden yolu bulmuş ve bu güce ulaşmış. Güç ona tüm krallıklara barış ve bolluk getirme imkanı sunmuş. Melina, bu gücü sadece iyi niyetle kullanmış ve tüm diyarların barış içinde yaşamasını sağlamış. Macerası sona erdiğinde krallığına dönmüş ve halkı onu her zamankinden daha çok sevmiş. Işığın Adası ise yeniden efsaneler arasındaki yerini almış. Ve Melina halkının yanında mutlu bir hayat yaşamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı yazana, biri okuyana, biri de iyilikle dolu kalplere.